Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesinlikle var.
Hemen seçim.
Evet.
Tamam. Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Siyasi sokak röportajının ilk kanalı olarak 2025'in ilk röportajını Bahçelievler ilçemizin Şirinevler semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu baştan sona kadar izlerseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın amcam?
Sağ ol.
Nerede oturuyorsun?
Esenyurt.
Çok güzel. Peki ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var var.
Var. Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var acilen.
Hemen seçim.
Hemen seçim olması lazım. Ülkeyi batırdılar yeter.
Ülkemizde.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Hiçbir şey değişmez. Çünkü hep ganimet savaşıdır, hep rant savaşıdır.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Ya yok, niye de adam devam etsin? Herkes seçim ya. Türkiye madem ki yoksa bir de seçim. Yani
AK Parti'nin 22 yıllık yönetiminden ve Suriye politikasından memnun musun değil misin efendim?
Memnunuz tabii. Adam ne yapmış?
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçim bütçeyi yıpratır.
Yıpratır. AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Şu son zamanlarda şaşırdılar bunlar.
Şaşırdılar.
Halka sahip çık. Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu? Daha var, gitme birkaç.
Yok.
Yok. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Kayanın dibinden oy oy, mal mı yayılır oy oy, döşeğin üstünden oy oy, nar mı soyulur oy oy.
Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence hemen yapılmalı.
Hemen yapılmalı. Yaş kaç?
18.
Peki. Bu pazar seçim olsa o İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı? Çocuk.
Erdoğan.
Erdoğan. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. Tam olmaz. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen seçim. AK Parti'den memnun muyuz değil miyiz?
Ben memnun değilim. Başkası memnunsa bilemiyorum onu.
Eyvallah. Biz size soruyoruz zaten.
Evet.
Peki bu pazar günü sandığa gitsek AK Parti'nin adayı Erdoğan, CHP'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine kullanırdınız efendim?
Ya aslında ben gerçekten çok siyaset olayını çok sevmiyorum.
Pas geçebiliriz.
Yani pas geçebiliriz. Gerçekten.
Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesinlikle var.
Var.
Çünkü böyle gittikçe ülke gerçekten batıyor ve tüm yani rezil olduk diyebiliriz artık tüm ülkelere karşı yani.
Yetmiyor.
Kesin.
Param Peki kime, Erdoğan'a mı?
Der değil. Ben Erdoğan'a veririm. Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime ihtiyaç yok.
Yok. AK Parti'nin hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz?
AK Parti'nin hizmetlerinden memnun muyum? Ben AK Parti'nin hizmetlerinden memnunum. Tabii herkesin de hizmetinde bazen sıkıntılar oluyor. Ama AK Parti bu zamana kadar,
Peki gençsiniz şimdi çalışıyor musunuz çalışmıyor musunuz?
şu an ben kendi işimi yönetiyorum.
Ne yani oluyor mu bir şeyler oluyor mu? Yani?
Ya şöyle, işlerde durgunluk var. Her ülkede de sorun var. Benim işlerde de sorun var, durgunluk var. Ama bu da her ülke içinde normal bir şey.
Ama şu an normal bir şey diyorsun da 200 lira çıktığı zaman 2009'da 134 dolar alıyordu. Şimdi 5 dolar alıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya şöyle, evet.
Yani bir gerçeği konuşmak lazım.
Evet, doğrudur.
Bir çorba 3 sene önce 5 liraydı şimdi 70 lira 80 lira.
Evet, biz bak halk olarak, bak Türkiye halkı olarak biz de bundan dolayı sıkıntıdayız.
Yani
Yani biz de bunları kabul etmiyoruz.
o zaman sıkıdan 22 yıldır sen ben yönetmiyorum. Kim yönetiyorsa o da suçlu.
Tamam.
Niye sorun söylemiyorsun?
Şöyle, ben Recep Tayyip Erdoğan'ın 2022'ye kadar güzel yönettiğine ben eminim.
Ben mi yönetiyorum? Tamam.
2022'den sonra artık ne olduysa bilmiyorum ama ters gidiyor.
Ters gidiyor.
Gerçekten de ters gidiyor. Ben bunu doğru söylerim bir halk olarak.
Peki tamam niye kazandı o zaman? 1 milyon fark attı. Millet aptal mı?
Ya evet. Ya şöyle, hayır.
Yönetemiyor diyor.
Estağfurullah, millet hiçbir zaman aptal değil.
1 milyon fark, 800 bin fark var.
Ya doğrudur.
Yönetemiyorsa bu insanlar niye verdiler oy?
Ya şöyle, Ekrem İmamoğlu evet CHP'ye göre güzel bir insan. Ya siyaseti de güzel.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. Bu pazar günü sandığa gitsek efendim AK Parti'nin adayı Erdoğan, CHP'nin adayı İmamoğlu olsa oyunuzu hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına verirsiniz?
Ben vallahi İmamoğlu'na veririm.
Ekrem İmamoğlu. Neden Ekrem İmamoğlu efendim?
Vallahi bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu
Peki. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
var.
Var. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Suriye politikası dahil. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben memnun değilim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yani Türkiye'nin gerçekten bir an önce toplumun rahat nefes alması için çok yakın erken seçime ihtiyaç var.
Erken seçime ihtiyaç var.
Yani yarından tezi yok.
AK Parti 22 yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Kesinlikle memnun değilim gerçekten.
İlk günden beri mi yoksa daha sonra mı?
Yani ilk 7 sene tamam ekonomi iyiydi gerçekten ama son 10 senedir maalesef 15 yıldır kötü gerçekten.
Ya artık bu ülkenin gerçekten toplumsal bir barışa ihtiyacı var abi. Yani biz Türk, Kürt, Alevi, Laz, sağcı, solcu hepimiz kardeşiz. Hepimiz böyle olmamız lazım. Aynı Çanakkale'de olduğu gibi.